Talebeleriyle beraber Horasan sokaklarında yürüyen Beyazıt'ın arkasında bir köpek yaklaşır, kendisini yolda geçmek ister. Talebeler buna izin vermek istemezler. Bunu fark eden Büyük Veli talebelerini durdurur. Köpekle yüz yüze gelir. Şöyle bir müddet bakışırlar, sonra yol verir. Köpek gider. Talebeler lüzumsuz bir yol verişin şeklinde düşünürken Büyük Veli durumu izah eder. Bu köpek bana ne dedi biliyor musunuz? Hayır, bilmiyoruz. Dinleyin öyleyse. Bana ilham ettiği hakikati köpek dedi ki, ey Beyazıt, ezelden senin hangi faziletin vardı ki sana insan cübbesi giydirildi? Benim de hangi günahım vardı ki bana köpek postu layık görüldü? Ben dedim ki, doğru söylüyorsun. Ezelden benim herhangi bir meziyetim yoktu ki bana insan sureti giydirsin. Senin de herhangi bir günahın mevcut değildi ki sana köpek postunu layık görsün. Bu tamamen bir ilahi takdir meselesidir. Takdir böyle tecelli etmiş. Yoksa sendeki şu postu bana, bendeki şu cübbeyi sana layık görebilirdi yaratan. Köpek dedi ki, öyleyse ezeldeki eşitsizliği düşünerek bana yol ver. Mutlaka önde gitmem gerektiğini düşün. Ben de ona yol verdim. Önde gitmeyi zaruri görmedim. Ey sahip olduğumuz nimetlerden habersiz müşteki insan! Senin hangi meziyetin vardı ki sana insan sureti vermiş? Şuna da köpek postunu layık görmüş. Aslında sen bu posta bürünebilirdin. O da senin bu suretine girebilirdi. Bunu neden düşünmüyor? Başlı başına bir nimet içinde olduğunu neden hatırlamıyorsun da? İlla da ayağımın altına halılar, sırtıma çaputlar, cebime madeni kağıt paralar girsin istiyorsun. Bundan önceki esas nimeti hiç aklına getirmiyorsun. Ne nankörlük değil be, değil mi? Bu nankörlüktür işte.